Merhaba, ben Sinem Zaymi. Prizren'de Motrat Qiriazi Okulu'nda matematik öğretmeni olarak çalışmaktayım. Bugün 6. sınıflarda prizmalar konusundan dikdörtgen prizmasının hacmini bulacağız, yani açıklayacağım. Dikdörtgenler prizması tüm yüzeyleri dikdörtgensel bölge olan prizmalara dikdörtgenler prizması denir. Dikdörtgenler prizmasının hacmi, dikdörtgenler prizmasının hacmi de yükseklik ile taban alanı çarpımı ile bulunur. Taban alanı B kenarı ile C kenarının çarpımı B defa C, yüksekliği de A'dır. Sonuç olarak dikdörtgenler prizmasının hacmi A defa B defa C'dir. Hacim V harfi ile gösterilir. A defa B defa C, yani taban alanı B defa C ve yüksekliği de A ile çarpıldığında sonuca ulaşırız. Örneğin aşağıda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmini bulalım. A eşit 10 cm, B eşit 3 cm, C eşit 5 cm ise V eşittir A defa B defa C'dir. A gördüğümüz yere 10, B gördüğümüz yere 3 ve C gördüğümüz yere 5'i koyarsak 3 defa 5 15 defa 10 150 santimetre küptür. Aşağıda diğer bir örnekle devam edeyiz. Aşağıda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmini bulalım. 10, 3 ve 4 verilmiş. A yerine 4, B yerine 3 ve C yerine 10 koyarsak 4 defa 3, 12 defa 10, 120 santimetre küp. Diğer bir örnekle devam ediyoruz. Örnek, dikdörtgenler prizması A kenarı 3 santim, B kenarı 2 santim ve C kenarı 4 santim ise dikdörtgenler prizmasının hacmi ne kadardır? V eşittir A defa B defa C, V eşittir 3 defa 2 defa 4, 3 defa 2 6 defa 4 24 santimetre küptür. Prizmalar konusu ders kitabınızda sayfa 267-277'de. Öğrendiğiniz konuyu tekrar edin. Tekrar yapmadığınızda 20 dakika sonra %50'sini, 1 saat sonra %70'ini, bir gün sonra ise %80'ini unutursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.